Ve iz kâle İbrahimu, İbrahim de bir zaman demişti ki Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Rabbim ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster. Kâle evelem tu'min, Allah inanmadın mı dedi. Kâle bela. İbrahim hayır inandım dedi. Velakin liyatmainne kalbi. Fakat kalbim kuvvet bulsun diye görmek istiyorum. Kâle fehuz arba'ten minat-tayri. O halde kuşlardan dördünü tut dedi. Fasurhunne ileyke, onları kendine çek, kendine alıştır. Thumma ce'al ala kulli cebelim min hünne cüz'en, sonra her dağın başına onlardan bir parça koy. Thumma d'uhunne, sonra onları kendine çağır. Ye'tineke sa'ya, koşarak sana gelecekler. Ve'lem ennallaha azizun hakim. Bil ki Allah daima üstün, hüküm hikmet sahibidir. Meselüllezine yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu. Kemeseli habbetin enbetet seb'e senabile fi kulli sümbületin mi'etu habbe. Her başağında yüz tane olmak üzere yedi başak veren bir tanenin durumu gibidir. Vallahu yudâifu limen yeşâ'u. Allah dilediğine kat kat verir. Vallahu vâsi'un alim. Allah'ın lütfu geniştir, o bilendir. Ellezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi. Mallarını Allah yolunda verip de thümme la yutbi'ûne mâ enfâkû mennen ve lâ ezen. Sonra verdiklerinin ardından başa kalkmayan ve eziyet etmeyenler var ya, lehum ecruhum inde rabbihim. Onların Rableri katında ödülleri vardır. Ve lâ havfun aleyhim. Onlara korku yoktur. Ve lâ hum yahzenun. Ve onlar üzülmeyeceklerdir. Kavlun ma'rufun ve mağfiretun. Güzel bir söz söylemek ve affetmek. Hayrun min sadakatin yetba'uha ezen. Peşinden eziyet gelen sadakadan iyidir. Vallahu ganiyyun halim. Allah zengindir, halimdir.